Şimdi dünyada e, Müslümanlar tarafından da lanetlenen radikal terör örgütleri üzerinden ciddi bir İslamofobi oluşturuldu bu geçtiğimiz üç dört yılda.
Evet.
Mesela DAEŞ'le en iyi mücadeleyi kim verdi? Müslüman ülke olan Türkiye verdi.
Tabii.
En fazla zayiatı DAEŞ nerede verdi? Elbap'ta verdi. Türkiye'ye karşı verdi. Peki en çok DAEŞ'li nerede yakalandı? Türkiye sınırında yakalandı. Ve kaynağı en az olan ülke neredeyse Türkiye. Kaç tane DAEŞ'li gitti Türkiye'den?
Katılım olarak evet.
Yoktu bile. Belki Avrupalılardan çok çok daha fazla vardı DAEŞ'e katılan. Ama bakın, öyle bir radikal örgüt, hiçbir devlet hüviyeti yok. Adeta ulus, e, uzun vadeli, hani P K K gibi bir uzun vadeli zaman içerisinde de var olmamış bir e, radikal bir terör örgütü. Ve bakın onun üzerinden Müslüman dünyasına yapmadıklarını bırakmadılar. Şimdi burada bırakın radikal bir terör örgütünü, yıllarca işte bunu e, belli uzmanlar söyledikleri zaman siz de çok komplo teorilerine inanıyorsunuz diye seküler, liberal bir e, seçkin tavırla sizi dışlayanlar, ya biz bunlara göre mi konuşacağız yoksa uluslararası ilişkilerin gerçekliklerine mi göre konuşacağız diyenler bugün suskun. Şimdi burada doğrudan adeta kıyametçi bir yaklaşımla işte e, hiçbir insani e, tutumunu referans almayacağı bir metni referans alarak bir devlet suç işliyor, insanlık suçu işliyor ve bütün o dünyaya modern kavram, kavramları pazarlayan A B D gibi ülkeler direkt ben senin dindaşınım diyerek yanında yer alıyor. Yani işte senatoda ya da temsilciler meclisinde olması lazım. Üniformayla konuşan e, üyeler oldu. Şimdi dolayısıyla artık bu aradaki e, makası da görmemiz lazım. Bu işin nereye gittiği noktasında. Mesela bazen işte Türkiye'de yargı meselesiyle ilgili bir şey oluşuyor. Ya hemen hala bazı akıllar işte Avrupa ne der? Ya tamam, demokratik anlamda bizim endişemizin olması kadar doğal bir tutum yok.
Evet.
E, referans kaynağı Avrupa olsun, e, Orta Doğu olsun, Asya olsun, hangi insani demokratik değer olursa olsun bunu bizim idealize edip üzerine düşmemiz lazım. Ama diğer tarafta Sayın Hakan Fidan'ın dediği gibi moral değerleri dipsiz kuyuda e, debelenen bir e, medeniyet iddiasını da e, burada görmemiz lazım. Şimdi e, DAEŞ'tan İsrail'in ne farkı var?